Onu
Enemies ahead.
Geldi lan geldi lan. Lan elimde bomba kaldı. Şura nere lan? Aha. Uf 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 uf. Allah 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 Allah.
Arkada arkada arkada. Burak gelsene buranın arkasına.
Naughty America.
Who's that Pokemon?
Lan lan lan.
Gel gel buranın arkasına gel.
Bana sıkıyor.
Buranın arkasına gel.
Ama reis ölme ölme ölme.
Mertcan kırmızı binanın şurada. Arkalı onu.
Enemies ahead.
Çatıda da var Yakup. Beni vurdu. Çatıda. Mavi bina. Gördün mü? Mertcan üstünde.
Enemies ahead.
Tam orada. Kırmızı binada da. Lazer istiyor mu Yakup?
İstiyorum. İstemiyorum.
Attım oraya.
İstemiyorum. İstemiyorum. Mertcan.
Enemies ahead.
Gördüm gördüm.
Şu kırmızı binada da adam var.
Of.
Dur kaldıracağım. Lan arkamızdan gelmiş. Kaç oradan, kaç oradan.
Lan bot bot o bot. Onu siktir et. Burak bana doğru gel Burak.
Geldim geldim.
Mertcan ölecek.
Tamam.
Mertcan dikkat et.
Mertcan ölme.
İndirdim indirdim.
Tamam.
Tek yardım var mı Burak?
Kanka yok şimdi ben bas. Memati arabayı getir çabuk.
Mertcan gel vallahi billahi.
Uçaklar geliyor, uçaklar geliyor çabuk.
Dönüyorum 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 dönüyorum.
Yakın mı attılar?
Lan şurada bak, tam önüme bak 290.
Uuu gördüm gördüm ananın avradını.
Gel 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 gel.
Gel gel.
Gel gel 3 tane var 3.
Lan gel.
Bas bas bas.
Durmuyor amına koyayım, durmuyor oğlum bu.
<laughs>
Bak dur, basmayı bas bas.
Hadi hadi gidiyoruz gidiyoruz.
Memati. Köprüyü boş ver. Oğlum şuna bak lan, hava harekatı oluyor amına koyayım.
Şurada var. Şu tepede bir de var.
Nereye attı Burak?
Bilmiyorum. Bak şurada var.
Oho!
Uf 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 uf.
Benim burada da var.
Gel gel gel.
Şurada açıkta şurada. Gelmiş.
Ben de gördüm. Ben de gördüm bak.
Tamam bu felç.
İndi şeyler.
Alma hemen, alma hemen. Adamları öldürsek zaten alırız.
Biri daha düştü.
Alma hemen Mertcan.
Adam
Enemies ahead.
İşaretledim. Samanlıkta.
Enemies ahead.
Biri hangarda olabilir.
Burak samanlıkta.
Onu düşürdüm ben bir tanesini, o mu?
Enemies ahead.
Ha geldi lan, geldi lan. Lan elimde bomba kaldı. Allah belanı.
Öldü mü hepsi?
Bilmiyorum.
Beyler en uçtaki benim, şu benim. Herkes seçsin bir tane.
Enemies ahead.
Pardon, kaçma.
Adam geliyor.
Adam var daha hepsi ölmemiş.
M24 bıraktım. Burada yanaklık var. M24 var. Kanka burada AVM var. Level 3 kastı var.
Dur lan beni almadın.
Al şuradaki şey, araç var şurada.
Nerede nerede?
Orada bak şey var. Heh.
Tamam.
Garajın içinde de araç var.
Tamam alın işte, alabildiğinizi alın.
Nerede Burak garaj?
Herkes birer tane alsın.
Sağda sağda bak.
Hani?
Tamam sen beni bırak burada bırak. Dur git sen tamam.
Vay amına koyayım, bu da dönmüyor ya. Bir an önce köprüye, hadi bir an önce köprüye.
Tamam.
Yalnız biz ölürsek adamlar bizden loot alacak. O dereceye geldik. Normalde biz adamlardan loot alalım diyoruz ya.
Tüh.
Araç var. Mertcan burada araç al.
Burak sana mı sıkıyor?
Bana sıktı bir tanesi.
Tamam boş ver boş ver.
Arkadan. Kaldım gidiyorum.
Kanka şuraya değil mi? Şuraya pusalım.
Ben yanına köprüdeyim.
Araç geliyor olabilir. Vallahi araç geliyor.
Harbi mi?
Yemin ediyorum araç geliyor.
Çekiyorum hemen.
Pus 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 pus.
Ama gördü durdu orada.
Hay amına, nereden aldım ben bunu ya?
Bak Kur'an çarpsın durdu.
Enemies ahead.
Bak.
Göstermiyor. Bende dürbün yok.
Enemies ahead.
Mertcan gitmeseydin.
Gitmedim ya, frenlemiyor ki, durmuyor ki anasını sattım.
Oo.
Tüh, Allah kahretsin ya.
Mert.
Allah belasını versin.
Burak.
Bir daha binersem şerefsizim ben böyle motora.
Hı.
Oho. İğne deliye.
Nerede Burak?
Sol tarafından.
Enemies ahead.
Çıkıp çıkıp giriyor. Helal.
Oho kardeşim.
İsveçlere yargı dağıtıyorsun ya.
Ya kardeşim var ya, video çekmemiz lazım bak. Orada sis var. Sisten vurdum ha. Görmeden vurdum adamı. Kardeşim bu adamlar...
O düştü mü yere, öldü mü direkt?
Kardeşim bu adamlar denize atlayacak. Yunanlar gibi, tamam mı Mertcan? Yunan ordusu gibi denize dökeceğiz bunları.
Rushlayalım mı?
Raşlama raşlama. Gelsinler abi.
Denize atlayacak ama.
Ya izleyin. Denizden de karadan alalım adamları.
Uuu geliyorlar.
Aa geliyor.
Onlar da başka bir çatışmaya girdi lan. Boş araba boş, sıkma sıkma boş. Araba boş, sıkma.
Valla ben bir şoför bir de şey koltuğuna attım. Bunlar atladı. Bunlar atladı, size bir şey söyleyeyim mi?
Arkamızdan gelebilirler ha. Ben en arkaya geçiyorum. Bana ateş ediyorlar şu an.
Mertcan dur kanka bak ben onu halledeceğim Mertcan. Ah sen öyle zıplarken bak şimdi nasıl denk getireceğim.
Şimdi mecburen gelecekler.
Hop.
Ben denizin sağ tarafına bakıyorum.
Şu adam mı lan?
Atlarlar.
Adammış lan o.
Sen denize bakıyor musun aşağıdan?
Bakıyorum bakıyorum.
Ya sen var ya kralsın.
Bırak bir hareketlilik görürsen anında söyle reis.
Ama sol tarafı tam göremiyorum. Sağ tarafı görüyorum.
Hacı onlar arabaya binip basacaklar hacı. Kapattınız mı yolu ya?
Yol kapalı biraz da. Bak.
Atlıyorlar mı?
Yok yok.
Abi şu an bir şeyler yapacaklar Mertcan. Vakti geldi.
Arabanın tekerini de patlattım.
Yunanları denize dökmenin vakti geldi.
Bunlar İsviçreli lan, İsviçreli bunlar.
Arabanın tekerlerini patlat.
Aynen arabanın tekerleğini patlatayım canım. AVM ile sıkmasaydım.
30 tane mermim var reis. 2 3 tane loot vardı orada. Patladı kardeşim. 2 teker patlak şu an.
Tamam. Denize bakıyorum ben. Karşı kıyıda birileri var.
Oğlum bunların
Tekneyle gelecekler.
Enemies ahead.
Tekneye biniyorlar.
Onlar bizimkiler mi?
Bilmiyorum, başka da olabilir. Arabayla
Enemies ahead.
Tamam tamam, onları karşılayacağız şimdi.
başka da gelmiş olabilir.
Bak şimdi bak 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 bak. Bak bak bak. Vurdum. İndi aşağı.
Ne yapıyor lan bu?
Altına sıçtı amına koyayım. Bak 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 bak.
Köprüden gelmesin, dikkat edin.
Hoppala vurdum.
Köprüden gelmesinler oğlum, dikkat edin.
Gidiyor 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 tekneyle. Salak nereye sürdü? Karaya çıktı salak.
<laughs>
Hop öldü.
Evet.
Diğerleri nerede diğerleri?
Bunlar bu engamde denize atlamış olmasın?
Buradan geçiş yok.
Nerede Mertcan?
Adamlar köprüde bekliyor.
Bilmiyorum hacım.
Aa buradalar. Buradalar. Yok yok, araba düşmüş buraya. Buraya araba düşmüş.
<laughs>
<laughs> Oğlum buraya araba düşmüş.
Nereye lan?
Köprüden. Baksana.
Enemies ahead.
Hacı bunlar atlamışlar arabayla bence korkup amına.
Oğlum o benim motorum.
Yunanları denize döktük ama hemen.
O Mertcan'ın motoru. Mertcan'ın <laughs>
Mertcan'ım ha. Kanka. Neredeler oğlum adamlar lan?
Bilmiyorum ki.
Lobiye mi döndüler, ne yaptılar?
Kardeşim bunlar sat komandosu mu amına denizde?
Denizde var mı? Çıktılar mı yoksa lan o?
Hacı Allah Allah.
Saat komandosu bile bu kadar nefesini tutamaz. Çıkmalar lazım.
Aynen.
Ama tabi level 2 zırh oldu level 1. Şu an level.
Adamlar var, adamlar var.
Geliyorum.
Hacı 273'tesin ta.
Lootladığımız yerde lan, lootladığımız yerde. Droplara bakıyorlar.
Kardeşim orası nasıl bir yerse leşimiz bile bak.
Ha.
Droplara bakıyorlar kanka.
Tamam geliyorum.
Hacı biz nasıl gelelim buraya bırak. Mertcan biz siz kapışma. Sümeyra'yı vurdum Mertcan. Utanmıyor musun?
Gerizekalı ya, yere yatıyor.
<laughs>
Oğlum bunların dünyadan haberi yok lan.
Mertcan şu an. Aha biri daha şey yaptı. Manyaklar. Mertcan soykırım yaptı.
Bunlar tam Abbas'mış ya.
Bunlar yeni başlamış. İleriye drop attılar.
AVM'de 20 mermi harcamışım.
Uf.
Daha 20 mermim var.
Binin reis, binin bin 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 bin.
Hadi gidelim.
Bin bin.
Bindi.
Sen de bin, sen de bin, sen de bin.
Geliyorum geliyorum.
Takımı topladım gidiyorum.
Mertcan çek onları. M219 o. M249 o.
H1'le mi tarayacağım?
Aynen aynen. Şu an aracın üstüne taktım bunu. Tepede drop düştü.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Aha buraya atmışlar. Burada adamlar var. Dikkat edin.
Şura nere lan? Aha. Uf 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 uf. Allah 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 Allah.
Arkada arkada arkada. Arkada.
Oğlum nereye girdim lan?
Kardeşim 5-1'de yok etti. <laughs>
Oğlum beni öldüreceksin lan dur. Adam var hadi orada.
Adam var arkada.
Kanka araba kaldı burada. Allah kahretsin.
Mertcan ölürüz orada. Patlarsa ölürüz.
Çekil çekil.
Patlatmasın adam. Sakın aman. 6x attım. 4x attım.
Lan sal arabayı sal.
6x attım buraya.
Onun bir bomba atarsa bomba yeriz.
Bomba!
Lan bomba geldi.
Ananı sikeyim. <laughs>
<laughs> Mertcan ağzını sıçayım Mertcan yürü.
Kaçın kaçın.
Adam ölecek, kaçın kaçın.
Arabayı kullanma, araba patlarsa çıkamayız. Ya bir çık bir çık
Lan adam geldi, adam geldi.
Mertcan çekil.
ya, amına koyayım ya.
Vur şunu, vur şunu. Ya Mertcan araba yapacağım şey ya. Ya arabayı ucuna kadar sokmuş, kaçamıyor. Arabayı geri çekti. Adam dibine.
Dur bir reis, dur bir dur bir.
Ver Mertcan, Mertcan vur.
Ya ne dur amına kaldık burada.
Ya.
Ya oğlum arabayı niye dibine kadar sokmuş?
Ya Mertcan kafana tik.
Geçemiyor. Arabayı dibine kadar sokmuş. Bir de arabayı geri çektim, bir de tekrar geri.
Ya amına koyayım hareket edemiyorum.